Evet sevgili Güven Emlak takipçileri, bugün Manyas Yeniköy mahallesindeyiz veya köyündeyiz. Ana asfaltın üzerinde imarlı iki adet arsa, yan yana olan iki adet arsayı tanıtacağız. E, tel örgüyle çevrili komple, yeni kapısı yapıldı. Hatta bir kısmı üç tarafı hatta yeni tel örgü döşendi, dikenli tel dahil. E, tel örgüsü yeni yapıldı. E, bin yüz elli üç metrekare bir tanesi, bir tanesi de dokuz yüz otuz üç metrekare olmak üzere iki adet tapumuz mevcut. Arsa imarlı, yanlarında da göründüğü gibi e, evler mevcut, yapılar. E, içinde üzüm var, üzüm bağı olarak geçiyor. E, ve aralarında da kirazları var. Yaklaşık e, tahrim, tahmini söylüyorum, onun üzerinde kiraz var. Zaten üzüm bağlarını gösteriyorum. Görüyorsunuz ki şeyler, bağlar böyle bu şekilde. Kapı da açılıyor gerçi. Kapının içine de şey, içer, içerisine girebiliriz ama biraz ot mevcut içinde. Onun için sıkıntı yaşıyoruz. Hemen kapıyı açıp şu teli söküp. Evet arkadaşlar, şöyle raylı kapımız zaten yeni yapıldı. Üzüm bu, biraz ot var. Ee, yarın yani birkaç gün itibariyle ot ilacı da atılacak. Dediğim gibi bazı araları boş ee, ama tüm şeyler asma dediğimiz ya da üzüm bağı dediğimiz üzümler mevcut. Kirazlar çiçek açmış zaten, şekilde görüyorsunuzdur. Şöyle dışarıdan bir de arsanın sonuna kadar gidelim. Nereye kadar geldiğini görün. Böyle arsamız, iki arsamızın da birisi bin yüz elli üç metrekare, bir tanesi dokuz yüz otuz üç metrekare olmak üzere iki adet. Tek tek de satabiliriz. Tek tek de satılabilir durumda arsalarımız. Sonuna kadar gidelim. Gösterdiğim gibi kiraz çiçekleri açmış. Kirazlar bu sene verimli geçecek gibi gözüküyor. Evet. Sınırımız buraya kadar. Buraları e, arsa vasfının olduğu için yüzde kırk imarı var. Tepeye kadar gidiyor arsalar.
Konum olarak çok iyi. Manyas e, direkt gözüküyor ayaklarınızın altında. Doğa manzarası. Ovayı görüyor komple. Süper yani bir konumda arsalarımız. Dediğim gibi sizi drone görüntüleriyle baş başa bırakıyoruz. İyi günler.